Merhaba, ben Tarık Selcik. PAİ Akademi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Saat 9 gibi yaptığım canlı yayının esasında bir tekrarı, daha doğrusu devamı mahiyetinde olacak kıymetli azizlerim bu kanal. Şimdi ilk videoda esasında soru iptali halinde adaylarının o soruya verilecek olan puanlarının silineceğini ve oran orantılama yapılacağını esasında söyledim. Ama bu konu hakkında esasında bir araştırma da yapmış değildim. Sınav sorusunun iptalinden heyecanıyla açıkçası bu kısmı çok da düşünmemiştim. Ancak biraz hani düşününce kıymetli azizlerim şuna hani düşünüyorum ki arkadaşlar WhatsApp gruptan bazı Danıştay kararı paylaştılar ki bence makul bir Danıştay kararı bu anlamda. Zaten bunu da hani anlatma babında bu canlı yayını tekrar açtım. Şöyle ki şimdi bir soru iptal olduğunda bu sorunun puanı adaya verilmeli mi yoksa silinip oran orantılama mı yapılmalı? Ben ilk videoda zaten onu söyledim ama şimdi düşününce esasında bunun çok da doğru olmadığını, çünkü burada şunu şöyle düşünmek gerekiyor. Soru iptali halinde esasında kusurlu işlemi yapan, idari işlemi yaptan davalı idarenin, yani kamu idaresinin kendisi. Dolayısıyla burada adaya yüklenecek bir sorumluluk yok. Adaya yüklenecek eğer bir sorumluluk yoksa bu bağlamda adayın hani buradan aldığı eksik puan neyse onun tamamıyla adaya verilmesi daha doğru bir idari işlem olur. Yani örneğin aday 41 puan aldıysa ve bu 41 puanla birlikte aday buradan varsayalım ki 5 puan almış olsun. O zaman adaya 20 puan daha verilecek ve 61 olacak notu. Bu esasında bakacak olduğumuzda daha mantıklı şundan dolayı az önce yine bir arkadaşla, aday arkadaşla konuştuğumda hani şunu söylemiştim ona. Şimdi eğer o soru olmasaydı aday belki 5 puan değil de zaten o 25 puanlık sorudan belki 15 puan alacaktı. Bu idari işlemde esasında hatayı yapan idarenin kendisi. Dolayısıyla burada adaya hani bir sorumluluk yüklemek ki sorunun puanının iptalini istemek bence hani ilk yaptığım videoda hatalı bir yorumda bulunduğumu düşünüyorum. Şu anki bence daha mantıklı bir yorum. Adaya tam puan verilmesi. Bu da şimdi <laughs> esasında az önce arkadaşlara hani çok da bir şey değişmemiş gibi gözükebilir. Şu an hani 45 örneğini vermiştik örneğin bir önceki videoda. İşte 45 puan alan bir aday düşünelim. 5 puan da bu dersten bu sorudan almış olsun. 20 puan eksiği var. Bu aday otomatik olarak 65'e çıkacak ki muazzam bir artış. Hem şöyle bir artış, hem sınavı geçmiş hem de ilave 15 puan gelmiş olacak kendisine. Bu aday için gerçekten muhteşem bir sonuç. Bu bağlamda değerlendirecek olursak kesinlikle bence olması gereken, idarenin tesis etmesi gereken işlem oran orantılma yapıp hani adaya verilen puanı silip oran orantılama yapmak değil. Kesinlikle idare kusuru olduğu için ve idare eğer bu soruyu sormayıp başka bir soru sorsaydı aday oradan tam puan alamazdı diyemez bu anlamda. Alabilirdi aday. Neticede doğru soru sorulması icap ediyor. Ki burada da idari işlemi tesis edecek olan idarede yükümlülük, yükümlülüğüne aykırı davranması adayın kusuru olarak değerlendirilemez. Bu şekilde değerlendirdiğimizde de bence Danıştay'ın verdiği karar, yani henüz okuma fırsatı olmadım ama bence gerekçesi de bu yöndedir tahminim. Burada hani buradaki temel nokta, kilit nokta adaya bir sorumluluk yüklenmesinin doğru olmayacağı. Adaya bir sorumluluk yüklemek doğru değilse o zaman idareye bu kusuru yüklediğimizde idare her bir adaya bu sorudan aldığı eksik puan neyse tamamının adaya verilmesi. Yani 41 alan bir aday arkadaşı buradan 5 puan aldıysa 41'ini 61 yapmamız gerekiyor. Eğer aday 60 almışsa ve buradan 20 almışsa ona da 5 puan ilave etmemiz gerekiyor. Yani oran orantılma yapmak bence de hani ilk yaptığım yayındaki verdiği yaptığım yorum doğru bir yorum, hani bu anlamda değil. Şu anki yorum bence daha mantıklı bir yorum. Hani bu bağlamda idareden hani peki ne yapacağız? Muhtemelen hani bugün yayınlandı, tebliğ edildi. İdareye de tahminim UETS'den bugün hani tebligat geçmiştir. Pazartesinin de resmi tatil olduğunu, 19 Mayıs resmi tatil olduğunu düşündüğümüzde salı itibariyle idare nasıl bir işlem tesis edeceğine karar verecektir. Adayın zaten hani bu noktada yapması gereken bir işlem yok. Çünkü idare zaten tüm adayların kağıtlarını arşivden indirecek. İşte örneğin 500 kişi sınava girdiyse her bir 500 kişinin tek tek sınavı kontrol edilecek. Bu sorudan kaç puan aldığı ortaya konulacak ve akabinde ya oran orantılama, yani iki yol var burada. Ya oran orantılamayı tercih edecek idare ya da herkese eksik kalan puanı verecek. Herkese eksik kalan puanı verirse ve özellikle buradan az puan alan adaylar için şöyle söyleyebiliriz. 30 puan alan aday buradan hiçbir puan almadıysa, hatta 5 puan bile aldıysa şu an 30 alan not 20 puan ilavesiyle birlikte 50'ye çıkmış olacak. Bu da muazzam bir imkan. Özellikle hala sınavı devam ediyor ve hala vergi tekniği sınavını veremediyse bu muazzam bir imkan. Dolayısıyla esasında hani ben bu şekilde karar geldiğinde hiç düşünmemiştim. Yaptığımız esasında bu davanın kazanılmasıyla sınava giren, o dönem sınava giren tüm adaylara muazzam bir alan açmış oluyoruz. Neredeyse herkes, 30 alan herkes bu sınavdan, eğer bu sorudan da çok ciddi bir puan almadıysa herkes geçmiş olacak ki gerçekten çok ciddi bir başarı elde etmiş olacağız. Hani bunun idare, burada arkadaşlar hani idare oran orantılama yapmayı tercih eder, puanları silerse mecburen dava açmak zorunluluğu doğacak. Çünkü yeni bir idari işlem ve davanın kazanılacağını da hani öngörmek lazım. Çünkü hani en kilit nokta arkadaşlar burada sizin kusurlu olmadığınız, idarenin hani bu anlamda kusurlu oldu. Bu da bizim için muazzam bir imkan olmuş olacak. Evet, bu konuda benim söyleyeceklerim, daha da fazla uzatmayayım konuyu. Yani detaylı bir şekilde açıklaması yaptım. Yani sonuç, herkese buradan eksik aldığı puan tamamlatılması daha doğru. Çünkü kusurlu olan idare, idare kusurluysa yükü katlanacak olan da idarenin kendisi olacak. Aday burada genel anlamda düşük puan aldı diyerek zaten kalması gerekiyor deme şansı idarenin esasında yok. Çok da doğru bir yaklaşım tarzı. Hani ilk videoda yaptığım yorumu bu noktada düzeltmek istiyorum. Sınava giren adaylara en azından eğer bu sonuç alınırsa bayağı bir netice alınacaktır diye düşünüyorum. Bu da beni gerçekten sevindirdi. Çok çok hakikaten keyifli olacaktır arkadaşlar için. Herhalde herkese en azından bir 10 puan, hani oradan 16 puan alan bir arkadaş vardı, az önce telefonda görüşmüştük. Ona bile 9 puan ki dosyada yakmıştı bir arkadaş. Bu da <laughs> muazzam bir imkan olmuş olacak. Kim bilir bu sene bayağı bir arkadaş yeminli olmuş olacak. Eğer böyleyse hani bayağı bir gerçekten keyifli olmuş olacak. Hocam bu davayı açana çok <laughs> teşekkürler. Hakikaten hani isim vermek istemiyorum. Müvekkilimin ismini çok veremem. Hani zaten müvekkil avukat gizliliği. Kendisi açık ederse bir şey diyemem. Gerçekten çok çok. Hani bu noktada arkadaşlar bence hani şuna odaklanmak gerekiyor. YMM sınavı arkadaşlar gerçekten Öngörülebilir, özellikle vergi tekniği alanı, hatta SPK bu anlamda arkadaşları ciddi anlamda zorluyor. Süre açısından da işte gelir üzerinden alınan vergiler sınavının süre açısından geldiği nokta arkadaşları ciddi anlamda hani öngörülebilir, belirli değil, hukuki belirlilikten uzak. Dolayısıyla bize arkadaşlar hani sınava giren aday arkadaşlara çok ciddi iş düşüyor. Hani davayı açmanız gerekiyor arkadaşlar. Dava açılmadığı sürece hani netice almak arkadaşlar çok da mümkün değil. Hani itirazla maalesef sonuç alınamıyor. Günün sonunda hani özellikle daha önce de söylemiştim. YMM sınavının arkadaşlar bir an evvel bu iptal davası üzerine kapsamının, içeriğinin, alt başlıklarının belirlenmesi gerekiyor. Eğer idare bunu belirlemekten imtina ediyorsa, kaçınıyorsa o zaman dava edip hani ben vergi tekniğinden ne çalışacağım, bana bunu söylemesi gerekiyor. Evet, değerli Hazirun, değerli izleyiciler, benim anlatacaklarım bu videoda bu kadar. Umarım her bir aday, sınava giren her adaya muazzam bir imkan olmuş olacak. Bu da gerçekten beni çok sevindirdi. İyi ki bu davayı açmışız. Açtığımız gün çok da önceki videoda söyledim, çok da kazanmayı düşünmüyorduk ama gelinen noktada muazzam bir iş çıkmış oldu. Bu da beni gerçekten eğer hani ilave puanlar verilirse bu da gerçekten çok olumlu bir gelişme olacaktır. Sağlıcakla kalın. İyi geceler.